Ben Burak Çelik. Bugün Türkiye ile Romanya arasında müttefiklerin de olacağı hayali bir savaş senaryosu ile daha karşınızdayım. İlk olarak böyle bir savaş yaşanması durumunda iki ülkede askeri bir ittifak sistemi olan NATO'nun birer üyesi oldukları için kurallar gereği her iki tarafta anında atılırlardı. Durum böyle olsa da kendilerini destekleyecek müttefik hala bulabilirlerdi. Örneğin Türkiye'nin yanında yer alacak devletler Azerbaycan, Pakistan ve Rusya Federasyonu oldu. Romanya'nın müttefikleri ise Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri'nden oluşuyordu. İlk olarak savaşa başlarsak öncelikle Türkiye, Karadeniz'e yaklaşık 50 adet savaş gemisini gönderip savaşa hazır hale getirdiğini açıkladı. Ardından Türkiye bu gemileri düşman ülkesinin kıyılarına getirdi. Bunun üzerine Romanya ise bu Türk filolarını görüp fark etti ve önlem almak için o da aynı şekilde 10 civarında gemisini kıyılarına yerleştirdi ve askeri personellerini de buralara yakın konumlara yerleştirerek savaşa hazır olun emri verdi. Türkiye de bu arada Sinop kentindeki limanında savaş tatbikatları yapmaya başladı. Yani Türk askerleri burada eğitilmekteydi. O sırada Türkiye'nin bir süreliğine füze olarak saldırılar yapma planı bulunmaktaydı. Bu sebeple hemen bu planı uygulamaya geçirerek gemilerini Romanya'nın tam karşı kıyılarına getirdi. Fakat bu arada Amerika Birleşik Devletleri Romanya'ya hava savunma sistemleri verdi. Böylece Romanya ABD'ye teşekkür etse de Amerika bunun bedava değil para karşılığı yaptığını söyledi. Ardından Romanya da bunun ücretini Amerika'ya gönderdi. Fakat Türkiye'nin bu hava savunmalarını delmek için güzel bir taktiği vardı. Yani savaş gemileri aracılığıyla çok hızlı bir şekilde çeşitli balistik füzeler fırlatarak Romanya'daki hava savunma sistemlerini şaşırtarak delmeyi başardı. Bu sebeple Romanya toprakları ve kritik şehirleri ağır hasar alarak bir tahribat oluşturuldu. Romanya ise kıyılarına yerleştirdiği gemilerini Türk deniz güçlerinin bulunduğu konuma getirdi ve o da füze atarak Türkiye'nin bazı gemilerini vurup hasar verdi. Bunun üzerine Türkiye'de kendi topraklarında bulunan Çelik Kubbe adındaki hava savunma sistemlerini aktif hale getirdi ve öncelikle bunları Romanya'ya en yakın konum olan Kırklareli'ye yerleştirdi. Bu arada Karadeniz'de Türkiye-Romanya arasındaki deniz savaşı da devam ediyordu. Bu gemiler arasında yaşanan füzeli çatışma belli bir süre daha devam etti. Daha sonra ise Türkiye bu bölgede yer alan Romanya'ya ait savaş gemilerinin büyük bir bölümünü patlatarak yok etmeyi başardı. Bunun yanında Türkiye Sinop şehrindeki eğitim halinde olan askerlerine bir çağrı yaparak şunları söylüyordu. Sevgili kahraman askerlerimiz, Romanya devleti ile kara çatışmalarına hazır olun. Birazdan buraya askeri kargo uçaklarımızı getireceğiz ve ardından sizi sırayla Romanya kıyılarında bir yere bırakacağız. Hakkınızı helal edin diyerek helalleşme çağrısı yaptı Türkiye. Ardından buradaki askerler de vatan için canımız fedadır diyerek savaşmaya hazır olduklarını söylediler. Bunun üzerine Türkiye çok geçmeden orduları taşıyacak olan kargo uçaklarını getirdi ve askerleri bindirerek sırayla Romanya'ya doğru gönderdiler. İlk olarak Türkiye Dobruca isimli kıyı bölgesine indirildi. Öncelikle Türkiye bu bölgenin Karadeniz'e bakan kıyılarında bulunan Yerlerden giriş yaparak hakimiyeti altına aldı. Ancak Romanya'da bu sırada Türkiye'nin çıkartma yapacağını bekliyordu ve önlemini almıştı. Derken Roman askerleri Dobruca bölgesinin en kuzeyindeki bölgeden Türk ordusuna şiddetli kara saldırıları başlattı. Bu sebeple karşılıklı askeri çatışmalar da başlamış oldu. Romanya bölgenin kuzey tarafından ilerleyip topraklarını kurtarırken Türkiye ise güney tarafından gelerek yeni fetihler gerçekleştiriyordu. Bu sırada Azerbaycan ve Pakistan ortak bir açıklama yaptılar ve diyorlardı ki sevgili Türkiye, herhangi bir yardıma ihtiyacınız olduğu takdirde biz her daim yanındayız. Tek bir yardım çağrısı yapmanız halinde askerlerimizi Romanya'ya göndermeye hazırız. Bunun üzerine Türkiye ise şu anlık bir yardıma gerek yok. Fakat eğer Romanya'ya müttefikleri destek verecek olursa o zaman siz de gelirsiniz dedi. Bu sırada Rusya'da savaş halindeki Romanya'dan toprak kopartmak istiyordu. Bu sebeple Türkiye'ye tam desteğini açıkladı ve Türkiye'den müsaade almadan Romanya'ya 100 bin civarında askeri personel göndermeye hazırlanıyordu. Bu sırada Ukrayna ile zaten savaş halinde olan Rusya, Romanya'ya geçebilmek için özel bir rota oluşturdu ve bu yol Kırım'dan başlayıp Yermçe kentinde sonlanıyordu. Böylece bu rotadan yaklaşık 100 bin kişilik Rus askerleri yola çıktı ve Romanya'nın en üstüne yani kuzey sınırlarına doğru ulaştılar. Rusya ilk olarak Romanya topraklarının kuzeyinden ilerleyişlere başlamıştı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın savaşa girdiğini ve müdahale olduğunu öğrenince Romanya'ya olan desteklerini arttırmaya karar verdi ve ilk olarak tanklar, silah yardımları, uçaklar ve hava savunma sistemleri göndermeye başladı. Romanya ise bu arada seferberlik ilan etti ve insanları toplayarak savaşa gönderiyordu. Türkiye ise bu arada başkent Bükreş açıklarına gittikçe yaklaşıyordu. Türkiye'nin Romanya'daki ordu sayısı yaklaşık 120 bin civarındaydı. Romanya ise seferberlikten sonra yaklaşık 5 milyonluk bir askeri nüfus elde etti. Bu yüzden bunların yarısını Rusların ele geçirdiği yerlere gönderirken diğer yarısını ise Türkiye'nin elinde bulundurduğu noktalara gönderdi. Romanya ilk olarak Türk ordusunu geriye doğru püskürtmeye başlamıştı. Rusya ise Romanların bu büyük milli gücüyle direnişlere başlasa da o da aynı şekilde aldığı toprakları geri kaybetmeye başlamıştı. Bu sırada Türkiye'de önlem almak amacıyla bütün kargo gemilerini Karadeniz kıyılarına getirdi ve halkına şu çağrıyı yaptı. Ey Türk milleti! Romanya'da zafer kazanmamız ve topraklarımızı genişletmemiz size bağlı. Haydi gönüllü olarak askere gelin çağrısı yaptı. Bunun üzerine savaşacak kişiler Karadeniz şehirlerine akın akın gitti ve bunun sonucunda 15 milyon civarında gönüllü asker bulunmuştu. Yani Romanya'nın mevcut ordusundan 3 kat daha fazla oldular. Böylece Türkiye bu insanlara teşekkürlerini sundu ve onlara ekipman ve teçhizat dağıtıp gemilere bindirerek Romanya topraklarına indirdi. Bu kargo gemileri sürekli olarak gidiyor, geliyor ve yeni Türk askerleri getiriyordu. Böylece bu büyük gücün geldiğini gören Romanya askerleriyle karşılıklı çok sert kara çatışmaları yaşanmaya başlamıştı. Fakat Romanlar bu arada Amerika'nın verdiği tankları Rus ordusunun olduğu noktaya getirdi ve bombardımanlara başladı. Ayrıca Romanya bir kısım tanklarını da Türk askerlerinin olduğu bölgeye getirerek burayı da vuruyordu. Fakat Türkiye'nin hemen Romanya kıyılarında bulundurduğu savaş gemileri bu tankların bulunduğu yerleri tespit edip füzeler fırlatıyordu. Bunun üzerine bazıları Romanya hava savunma sistemlerine takılıp düşürülse de birçoğu geçmeyi başardı ve Roman tanklarına ağır bir tahribat oluşturuldu. Karada sıcak çatışmaların yaşandığı sırada Romanya'nın Karadeniz'e bakan kıyıları üzerinden ileriye doğru toprak almaya başlamıştı Türkiye. Böylece kısa sürede Braila ile Kalaraşi kentlerine kadar hakimiyeti altına aldı Türkiye. Bu arada Ruslar geri çekilmeye karar verdi çünkü Amerika'nın bütün askeri yardımları Rusları engellemek amacıylaydı. Ayrıca Rusya bölgeye olan uzaklığı sebebiyle gerekli daha fazla yardımları ulaştırmakta zorluk çekiyordu. Bu rota üzerinde her ne kadar tank gibi şeyler gönderebilse de Ukrayna bazen Rusya'ya zorluk çıkartıp onları bombalayabiliyordu. Bu yüzden Rusya Romanya'nın üzerindeki planlarını iptal etmeye karar verdi. Ancak bu sırada Türkiye milyonlarca askeriyle kuzey bölgesine yoğunlaştı ve toprakları ele geçirmeye devam ediyordu. Türkiye Romanya'nın bütün komşu sınırlarını ele geçirme planı vardı ve bunu yavaş yavaş gerçekleştiriyordu. Aradan bir yıl gibi bir süre geçti ve sonunda sınırlar bu şekilde belirmişti. Türkiye Romanya'nın başkenti olan Bükreş'i de ele geçirmesiyle birlikte artık Romanya yönetimini de eline almıştı ve artık bu ülkeyi tamamıyla fethetmişti. Ardından buraya savaşmaya gelen 15 milyonluk insanları bu topraklara yerleştirdi ve böylece Türkiye Avrupa'da olan topraklarını da çoğaltmış olmuştu. Bununla birlikte yüz ölçümü 783.562 kilometre kareden 1.021.953 kilometre kareye kadar çıkartmıştı topraklarını Türkiye ve böylece savaş da burada sona ermişti. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla videoların gelmesi için beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.